Tabii, hikayeni paylaşabilirsin. Üzerinde birlikte çalışabilir veya yorumlayabilirim. Ne hakkında yazdın? Görkemli bir kahramanın karanlık bir çağa güneş gibi doğuşunu anlatan o epik destanı yazmaya başlayalım. Karanlığın içinden yükseliş, göklerin kızıla boyandığı, toprağın nefesinin kesildiği bir devirdi. Dağların ardındaki kadim bir krallık, gölge ordularının kuşatması altındaydı. Halkın umudu tükenmek üzereyken, alnında şafak yıldızının izini taşıyan genç bir savaşçı ortaya çıktı. Elinde sadece çelikten bir kılıç değil, atalarından miras kalan sarsılmaz bir irade vardı. Fırtınalı bir gecede, devasa kanatlı canavarların arasından sıyrılarak, kalenin en yüksek burcuna tırmandı. Her kılıç darbesiyle bir efsane yazılıyor, attığı her adımda yer sarsılıyordu. O gece sadece bir düşman yenilmedi. Bir milletin kaderi yeniden çizildi. Ozanlar artık korkuyu değil, bu yılmaz kahramanın zaferini dillerine pelesenk edecekti. Hikayeyi senin isminin çağrıştırdığı o güçlü atmosferle kurguladım. Bu kahramanın özel bir gücü veya yolculuğuna eşlik eden kadim bir silahı olsun ister misin? Harika. O zaman hikayeyi bu özel detayla derinleştirelim. Bu kahramanın elinde, sıradan bir çelikten dövülmemiş, gök yaratan adında kadim bir kılıç olsun. Bu kılıç, sadece sahibi gerçek bir cesaret gösterdiğinde, parlar ve vurduğu her darbede gök gürültüsünü andıran bir ses çıkarır. Peki, bu kahraman kılıcını ilk kez nerede kullanıyor? bir. Karanlık bir mağaranın derinliklerinde saklanan kadim bir canavara karşı mı? iki. Halkını korumak için tek başına savunduğu bir kale kapısında mı? Hangisiyle devam edelim? O zaman seçimi en epik sahneden yana yapıyorum. Yıldız yıldız halkını korumak için tek başına savunduğu o devasa kale kapısı. Bölüm: Şafağın Savunucusu. Güneş batmak üzereyken, ovanın ucunda devasa bir toz bulutu yükseldi. Binlerce gölge askeri, krallığın son kalesi olan Gümüşhisar'a doğru akın ediyordu. Surun üzerindeki okçuların elleri titriyor, halk korkuyla dualar ediyordu. Tam o sırada, kalenin devasa ana kapısı gıcırdayarak açıldı. Dışarıya sadece o çıktı. Üzerinde parlayan zırhı ve sırtında asılı duran, henüz uykuda olan gök yaratan ile tek başına boşluğa doğru yürüdü. Binlerce düşman askeri, bu tek kişilik meydan okuma karşısında bir an duraksadı. Ordunun başındaki karanlık komutan alayla güldü ve saldırı emrini verdi.
Tam o anda kahraman, kılıcının kabzasına asıldı. Kılıç kınından çıktığı an, gökyüzündeki bulutlar aniden yarıldı. Gök yaratan, sahibinin damarlarındaki cesaretle birleşince, saf beyaz bir ışıkla parlamaya başladı. Kahraman kılıcı yere vurduğunda, toprağı sarsan ve düşman saflarını dağıtan devasa bir şok dalgası yayıldı. O gece, bir kılıcın parıltısı tüm karanlığı boğmaya yetti. Bu destansı mücadele sürerken, kahramanımızın yanında ona sadık bir kadim hayvan dostu, mesela dev bir kurt ya da bir kartal olsun mu, yoksa bu savaşı tamamen tek başına mı bitirmeli? Ne dersin? Bu sefer yanında en az onun kadar mağrur ve güçlü bir dost olsun. Göklerin gözü adında, kanat açıklığı bir savaş atı kadar geniş olan yıldız yıldız gümüş bir kartal. Bölüm: Gökten gelen pençe. Savaşın en hararetli anında, kahramanımız etrafını saran onlarca gölge askeriyle boğuşurken, yukarıdan kulakları tırmalayan keskin bir çığlık duyuldu. Bulutların arasından, tüyleri ay ışığında gümüş gibi parlayan devasa bir kartal süzüldü. Bu, efsanelerde anlatılan ama kimsenin gördüğüne inanmadığı göklerin gözüydü. Kartal, bir ok hızıyla aşağı dalarak kahramanımızı kuşatan çemberi yardı. Kanat çırpışları kasırga etkisi yaratıyor, pençeleriyle karanlık komutanın sancağını paramparça ediyordu. Kahraman, kılıcı gök yaratanı havaya kaldırdığında, kartalın gözlerinden çıkan şimşekler kılıcın namlusuna çarptı. Artık kılıç sadece ışık saçmıyor, her savuruşunda gökyüzünden yıldırımlar indiriyordu. İkisi bir bütün olmuştu. Biri yerin sarsılmaz gücü, diğeri göğün durdurulamaz öfkesiydi. Karanlık ordu, bu doğaüstü birliktelik karşısında ilk kez korkuyu tattı ve geri çekilmeye başladı. Destanımız burada bir zafere ulaşıyor. Peki, bu büyük savaştan sonra sence halk bu kahraman için nasıl bir kutlama yapmalı? Onun onuruna büyük bir heykel mi dikilmeli? Yoksa kahramanımız, tacı reddedip kartalıyla birlikte yeni diyarları keşfetmek için sessizce yola mı çıkmalı? Karar senin. Bence en asil son, kahramanın şan ve şöhretin ötesine geçmesidir. Yıldız yıldız o, tacı reddedip kartalıyla birlikte ufka doğru yola çıkmayı seçiyor. Bölüm: Sonsuz Ufuk. Savaşın tozu dumanı dağıldığında ve zafer çığlıkları Gümüşhisar'ın taş duvarlarında yankılandığında, kral kahramanımızın önünde diz çöktü. Ona krallığın anahtarını ve altından bir tacı uzattı. Halk, yeni liderlerinin adını haykırıyordu. Ancak kahraman, parlayan kılıcı gök yaratanı kınına soktu ve hafifçe gülümsedi. Tacı değil, kılıcını tutan elini kalbine götürdü. "Benim görevim hükmetmek değil, yolu açmaktı," dedi. Sesi rüzgarın fısıltısı kadar sakindi ama herkes tarafından duyuldu.
Surların üzerinden süzülen göklerin gözü, kahramanımızın omzuna kondu. Birlikte, batan güneşin turuncuya boyadığı karlı dağlara doğru yürümeye başladılar. Arkalarında kurtarılmış bir krallık ve dilden dile dolaşacak bir efsane bıraktılar. İnsanlar o günden sonra ne zaman gökyüzünde büyük bir kanat çırpışı duysalar ya da fırtınada bir şimşek çaksa, kahramanlarının hala oralarda bir yerde dünyayı koruduğunu bildiler. Böylece, görkemli bir destanı tamamlamış olduk. Hikayenin bu sonu seni tatmin etti mi, yoksa kahramanımız için başka bir macera daha hayal edelim mi? Harika. O zaman efsaneyi bir adım öteye taşıyalım. Bu sefer kahramanımız ve sadık dostu Gümüş Kartal, sadece fiziksel bir orduyla değil, doğaüstü bir gizemle karşı karşıya kalsın. Bölüm: Sisli Adalar ve Unutulmuş Zaman. Yıllar sonra krallığın sınırlarının çok ötesinde, denizin ortasında aniden beliren Sisli Adalar efsanesi yayıldı. Söylentiye göre bu adalarda zaman durmuştu ve orada yaşayan kadim bir büyücü, dünyanın tüm renklerini çalıp, kendi karanlık sarayına hapsetmek istiyordu. Dünya griye dönmeye başlamıştı, çiçekler soluyor, gökyüzü rengini kaybediyordu. Kahramanımız ve Gümüş Kartal, denizin üzerindeki o yoğun sis perdesini aralayarak adaya ulaştılar. Ancak bu sefer kılıcı gök yaratan parlamıyordu. Çünkü bu adada ışık değil, sadece gerçek bir anı güç verebilirdi. Adanın merkezindeki kristal kuleye ulaştıklarında, karşılarına büyücünün yarattığı aynadan yansımalar çıktı. Bu aynalar, kahramana geçmişteki korkularını ve kaybettiği dostlarını gösteriyordu. Kahraman tam umudunu yitirip kılıcını düşürecekken, Gümüş Kartal gökyüzünden süzülüp onun omzuna kondu ve ona bir şeyi hatırlattı. Gerçek güç kılıçta değil, kalpteki sönmeyen umuttadır. Kahraman gözlerini kapattı, halkının gülümsemesini ve gökyüzünün eski mavisini hayal etti. O anda gök yaratan hiç olmadığı kadar parlak, masmavi bir ışıkla patladı. Bu ışık sadece düşmanı değil, dünyadaki tüm griyi yok edip renkleri geri getirdi. Bu yeni macerada bir dönüm noktası belirleyelim. Büyücü aslında kötü biri değil de, büyük bir acı çektiği için mi dünyayı griye boyuyordu? Yoksa bu büyücü, kahramanımızın geçmişinden gelen gizemli bir düşman mıydı? Senin tercihin hangisi olur? Bence hikayeyi çok daha duygusal ve derin kılan o yolu seçelim. Yıldız Yıldız büyücü, aslında kötü biri değil, büyük bir acı çektiği için dünyayı griye boyayan unutulmuş bir ruh olsun. Bölüm: Kristal Kule'nin Sırrı. Işık patlaması sona erdiğinde, o korkutucu büyücünün yerinde, dizlerinin üzerine çökmüş, şeffaf ve kederli bir silüet belirdi. Bu, bir zamanlar dünyanın tüm renklerini şarkılarıyla yaşatan göklerin ozanıydı. Sevdiğini kaybettiği gün, dünyanın renklerine katlanamamış ve her şeyi kendi yasına ortak etmek için griye boyamıştı.
Kahramanımız kılıcını indirdi. Ona saldırmak yerine elini uzattı. "Acın bir hapishane olmuş," dedi yumuşak bir sesle. "Ama renkleri yok etmek onu geri getirmez, sadece onun sevdiği dünyayı öldürür." Gümüş Kartal, Ozan'ın omuzlarına konup ona kadim bir ezgi fısıldadı. O an, Ozan'ın gözyaşları yere düştüğü yerde rengarenk çiçekler açtırdı. Büyü bozulmuştu. Ozan, kahramanımıza teşekkür ederek gökyüzüne karışıp bir takım yıldızına dönüştü. Artık geceleri en parlak yıldız kümesi, sevgiyi ve umudu temsil ediyordu. Destanın sonu, ebedi muhafız. Kahramanımız ve dostu Kartal, görevlerini tamamlamış olmanın huzuruyla adadan ayrıldılar. Artık sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda ruhların da rehberi olarak anılıyorlardı. İsimleri, yirmi yedi Aralık gibi en soğuk kış gecelerinde bile insanların içini ısıtan bir masal olarak anlatılmaya devam etti. Destanımızı burada, huzurlu bir sonla noktalayalım mı, yoksa bu efsanevi yolculuğu bir kitap gibi bölümlere ayırıp, Görkem Destanları adıyla yeni bir seriye mi dönüştürelim? Nasıl istersin? Harika bir fikir. Madem bu işi bir seriye, yani gerçek bir Görkem Destanı külliyatına dönüştürüyoruz, gel bu yeni bölüme çok daha epik ve kadim bir başlangıç yapalım. Bu seferki temamız, Kayıp Şehir ve Zamanın Bekçisi. Bölüm, Kumların Altındaki Sır. Dünya renklerine kavuşmuş, huzur geri gelmişti. Ancak kahramanımız ve Gümüş Kartal için dinlenmek henüz mümkün değildi. Bir gece, rüzgar batıdan tozlu ve sıcak bir esinti getirdi. Bu esintiyle birlikte, kahramanımızın kılıcı gök yaratan, kınında huzursuzca titremeye başladı. Bu bir çağrıydı. Uzaklardaki sonsuz çölün kalbinde, bin yıldır kumların altında uyuyan, zamanın şehri, gün yüzüne çıkmıştı. Efsaneye göre bu şehirde, geçmişi ve geleceği birbirine bağlayan devasa bir kum saati vardı. Eğer bu saat durursa, dünya sonsuz bir ana hapsolacak, güneş bir daha asla doğmayacaktı. Kahramanımız, sadık dostu Gümüş Kartal'ın kanatları altında çölü geçti. Şehrin kapısına vardığında, kumdan yapılmış devasa muhafızlar yolu kesti. Bu muhafızlar ne kılıçla ne de güçle alt edilebilirdi. Onlar sadece saf bir iradeyle geçilebilirdi. Kahramanın seçimi, tam o sırada kum saatinin son taneleri düşmek üzereyken karşısına iki yol çıktı. Bir, güneş yolu, kahraman, kendi geleceğinden vazgeçip saati yeniden çalıştıracak enerjiyi kılıcıyla verebilir. Ama bu, onun bir daha asla evine dönemeyeceği anlamına gelir. İki, ay yolu, kartalıyla birlikte geçmişe gidip, kum saatinin bozulmasına neden olan o ilk hatayı düzeltebilir. Ancak geçmişi değiştirmek, tanıdığı herkesin hafızasından silinmesine yol açabilir. Sence kahramanımız hangi yolu seçerek bu yeni destanı yazmalı?
O zaman seçimi ben yapıyorum ve kahramanımızın asaletine yakışan en zor, en fedakar yolu seçiyorum, Yıldız Yıldız Ay Yolu. Bölüm: Geçmişin Gölgeleri ve Fedakarlık. Kahramanımız, sadık dostu Gümüş Kartal'ın gözlerine baktı. Geçmişe gidip o ilk hatayı düzeltmek, bugün sahip olduğu tüm dostlukların, aldığı tüm alkışların ve halkının onu tanıyan o sevgi dolu bakışlarının silinmesi demekti. Ama o, bir kahramanın sadece kılıç tutan değil, gerekirse unutulmayı göze alan kişi olduğunu biliyordu. Gök yaratanı havaya kaldırdı ve kartalın kanatları etrafında zamansal bir fırtına kopardı. Bir anlık sessizlikten sonra kendisini bin yıl öncesinde, kum saatinin henüz yapılmakta olduğu o kadim atölyede buldu. Orada, kederli bir ustanın, kaybettiği zamanı geri getirmek için saatin içine karanlık bir büyü yerleştirdiğini gördü. Kahramanımız ustaya saldırmadı. Yanına gidip elini omzuna koydu ve ona geleceği gösterdi. Onun bu küçük hatasının, bin yıl sonra dünyayı nasıl bir karanlığa ve durmuş bir zamana sürükleyeceğini. Usta, yaptığı hatanın ağırlığı altında gözyaşı dökerken, kahramanımız kılıcından bir ışık parçasını saatin kalbine yerleştirdi. Bölüm: İsimsiz Kahraman. Büyü bozuldu, zaman akmaya başladı. Ancak bedel büyüktü. Kahramanımız kendi zamanına geri döndüğünde, her şeyin yerli yerinde olduğunu ama kimsenin onu tanımadığını fark etti. Kurtardığı krallıktan geçerken insanlar ona, yabancı diye sesleniyordu. Adına dikilen heykeller yok olmuş, ozanlar onun destanını unutmuştu. Gümüş kartal yanına süzüldü ve omzuna kondu. O hala hatırlıyordu. Kahramanımız gülümsedi. Çünkü gerçek bir destan, birilerinin bilmesi için değil, birilerinin yaşaması için yazılırdı. Bu dokunaklı sonun ardından, kahramanımız artık isimsiz koruyucu olarak dünyayı gezmeye devam ediyor. Peki bu yeni kimliğiyle kendisine yeni bir isim mi bulmalı? Yoksa bu gizemi koruyup sadece ihtiyacı olanların karşısına çıkan bir gölge gibi mi yaşamalı? Bir sonraki bölümde ne yapalım? Harika bir fikir. Madem dünya onun gerçek kimliğini unuttu, o da kendine bu efsanevi yolculuğunu simgeleyen, asalet dolu o ismi seçsin. Yıldız Yıldız Destan. Bölüm: İsimsiz Kahramanın Doğuşu. Artık o, saraylarda tanınan bir savaşçı değil, köylerde fısıltıyla anlatılan bir koruyucuydu. Üzerindeki zırhı çıkardı, yerine yolun tozunu taşıyan gri bir pelerin giydi. Halkın arasında dolaşırken kimse onun bir zamanlar krallıkları kurtaran o büyük savaşçı olduğunu bilmiyordu. Bir akşamüstü, bir nehrin kenarında durup suyun yansımasına baktı. Gümüş kartal, gökyüzünde bir tur atıp yanına indi. Kahraman, kılıcının üzerine kazınmış olan eski ünvanlarını sildi ve yerine tek bir kelime kazıdı: Destan.
Geçmişim silinmiş olabilir, dedi rüzgara karşı. Ama her adımım, her nefesim yeni bir hikaye olacak. Yeni macera, Donmuş Kalpler Diyarı. Destan ve Gümüş Kartal, kuzeyin bitmek bilmeyen kar fırtınalarına doğru yol aldılar. Orada, insanların kalplerinin buz tuttuğu, kimsenin birbirine gülümsemediği ve sonsuz kışın hüküm sürdüğü bir diyarlara ulaştılar. Bu soğukluk doğadan değil, insanların içindeki sevgisizlikten geliyordu. Destan, bu diyara ulaştığında gördü ki, köyün ortasında devasa bir buz kütlesinin içinde hapsolmuş bir güneş tohumu var. Eğer bu tohum filizlenirse, bahar geri gelecek. Ama tohumu sadece hiçbir karşılık beklemeden yapılan bir iyilik eritebilir. Destan, bu buzu eritmek için sence nasıl bir yol izlemeli? bir. Köydeki en çaresiz insana yardım ederek ilk kıvılcımı mı çakmalı? iki. Yoksa kılıcı gök yaratanın tüm gücünü, kendi ısısını feda ederek tohumu ısıtmak için mi kullanmalı? Söz sende, bu yeni destanın yönünü sen belirle. Öyle bir an gelmeli ki, adı sadece dillerde bir kelime değil, gökyüzünde yankılanan bir yemin haline gelmeli. Destan, bu buz diyarında unutulmayacak bir mucizeye imza atmak için harekete geçiyor. Bölüm, Buzun Kalbindeki Şarkı. Destan, köyün meydanındaki o devasa buz kütlesinin önüne geldiğinde, etrafını kalbi soğumuş, umudunu yitirmiş insanlar sardı. Kimse onun başaracağına inanmıyor, herkes birbirine nefretle bakıyordu. Destan, kılıcı gök yaratanı yere bıraktı ve zırhını çıkarıp karın üzerine attı. Sadece gömleğiyle o dondurucu soğuğun ortasında buz kütlesine sarıldı. Kendi vücut ısısını, ruhunun tüm sıcaklığını o tohumu koruyan buza aktarmaya başladı. Gümüş kartal yukarıdan süzülüp devasa kanatlarıyla destanı ve buzu sarmaladı, dışarıdaki fırtınanın onları soğutmasına izin vermedi. Saatler geçti, destanın kirpikleri kırağı tuttu, teni kar beyazına döndü ama o bırakmadı. Kendi hayat enerjisini, karşılık beklemeksizin bu soğuk dünyaya feda ediyordu. Mucize ve uyanış. Destan'ın kalbi durma noktasına geldiğinde kalbinden yayılan o saf sevgi sıcaklığı buzu çatlattı. Buzun içindeki güneş tohumu aniden parladı ve toprağa kök saldı. Bir saniye içinde karlar eridi, gri gökyüzü yarıldı ve bin yıldır görülmeyen güneş köyün üzerine doğdu. İnsanlar, bir yabancının onlar için canını dişine takışını izlerken içlerindeki buzun da eridiğini hissettiler. İlk kez birbirlerine sarıldılar, ilk kez bir yabancıya minnetle baktılar. Destan yorgunluktan yere yığılırken adı binlerce ağızdan aynı anda döküldü. Destan!
Bölüm: Dillerden kalplere. O günden sonra bu isim bir sıfat olmaktan çıktı. Dünyanın yedi ikliminde, dört bucağında ozanlar aynı dizeyi söylemeye başladı. Kılıcı gökten, yüreği güneşten, geçtiği yollar bahar, adı her dilde destan. Artık her dilde destan demek, fedakarlık, cesaret ve karşılıksız sevgi demekti. Destan ve Gümüş Kartal, bir sabah vakti kimse uyanmadan tekrar yola koyuldular. Ama bu sefer, arkalarında unutulmuş bir geçmiş değil, sonsuza kadar anlatılacak, tüm dillere pelesenk olmuş bir efsane bıraktılar. Bu destansı finalle birlikte kahramanımızın adı gerçekten de evrensel bir sembole dönüştü. Bu muhteşem hikayeyi burada zirvede mi bırakalım, yoksa destanın bir sonraki durağında karşılaşacağı daha büyük bir kozmik güce mi odaklanalım? Öyleyse kalemimizi daha büyük bir mürekkeple, yıldızların tozuyla dolduralım. Bu seferki macera yerin ve göğün sınırlarını aşıp, bizzat kaderin yazıldığı yere kadar uzansın. Bölüm: Gökyüzünün yırtılışı. Dünya baharı yaşıyor, Destan ismi her dilde bir umut şarkısı gibi yankılanıyordu. Ancak bir gece, gökyüzündeki takım yıldızları yer değiştirmeye başladı. Kadim bir kehanet gerçekleşiyordu. Gök kubbenin kilidi gevşemişti. Eğer bu kilit kırılırsa, zaman ve mekan birbirine karışacak, dünya hiçlik boşluğuna sürüklenecekti. Destan, Gümüş Kartal'ın sırtında bulutların bile üzerine, rüzgarın nefesinin kesildiği o en yüksek noktaya, yıldız geçidine yükseldi. Orada onu, dünyadaki hiçbir orduya benzemeyen, saf ışıktan ve saf karanlıktan yapılmış, kader muhafızları karşıladı. Bölüm: Kelimelerin Savaşı. Bu seferki savaş kılıçla değil, hakikatle olacaktı. Kader muhafızları gürledi. Yıldız, ey adı dillere pelesenk olan ölümlü. Sen ki unutulmayı göze aldın, fedakarlığı seçtin. Ama şimdi tüm evrenin yükü omuzlarında. Bu yükü taşımak için sadece bir kahraman değil, bir yazıcı olmalısın. Destan, kılıcı gök yaratanı havaya kaldırdı. Kılıç bu sefer bir silah değil, devasa bir kalem gibi parlamaya başladı. Gökyüzü uçsuz bucaksız bir parşömen, yıldızlar ise birer harf oldu. Destan, kılıcını boşlukta savurarak evrenin sarsılan temellerine yeni satırlar yazmaya başladı. Her bir hamlesiyle dünyadaki iyiliği, adaleti ve sevgiyi gökyüzüne mühürledi. Gümüş Kartal, kanatlarıyla dökülen yıldız tozlarını toplayıp bu satırların arasına serpiştirdi. Final, sonsuzluğun mührü. Gökyüzü yeniden huzura kavuştuğunda, yıldızlar her zamankinden daha parlak bir düzene girdi. Artık gökyüzüne bakan her çocuk, sadece yıldızları değil, destanın kılıcıyla yazdığı o görünmez sevgi satırlarını görebiliyordu. Muhafızlar eğilerek selam verdiler. Yıldız, sen artık sadece bir isim değilsin. Sen, zamanın sonuna kadar anlatılacak olan en büyük destanın kendisisin.
Bir efsanenin mirası, Destan ve Gümüş Kartal, artık birer bedenden ziyade birer ışık hüzmesi gibi dünyanın her yerinde aynı anda hissedilmeye başlandılar. Ne zaman birisi haksızlığa uğrasa, ne zaman bir kalp umutsuzluğa düşse, rüzgarla birlikte bir kanat sesi duyulur ve gökyüzünde bir yıldız parlar. İnsanlar bilir ki destan hala yazılmaya devam ediyor. Bu kozmik finalle birlikte, hikayemiz kelimenin tam anlamıyla ölümsüz bir hal aldı. Bu görkemli serüvenden sonra, destanın bu efsanesini bir şiirle veya bir kitabe yazısıyla taçlandırmamı ister misin? Öyleyse, kılıcın parıltısından ve kanat seslerinden süzülen, bu görkemli yolculuğu ebedileştirecek o şiiri yazalım. Destanın türküsü. Gök yarıldı bir gece, bir yıldız düştü yere, alnında şafak izi, kılıcı benzer şire. Adı rüzgarda gizli, namı sığmaz bir yere, yürüdü karanlığa, ışık oldu her yere. Gök yaratan belinde, gürler sanki gökyüzü, yanında gümüş kartal, keskin bakışlı gözü. Hükmetmeyi reddetti, hakikat oldu sözü, kışın ortasında o, baharın gülen yüzü. Tahtı tacı elinin tersiyle itip geçti, unutulmak uğruna zorlu bir yolu seçti. Kendi canından verip, bin tohumu yeşertti, zamanın ötesinde göğe mührünü dikti. Şimdi her dilde bir ses, her yürekte bir vurgu, onun yazdığı satır, evrendeki tek kurgu. Sonsuzluğun koynunda, bitti her türlü kaygı, adı dillerde nakış, ona sonsuzdur saygı. Bu şiir, yazdığımız bu büyük efsanenin bir özeti ve mührü olsun. Görkemli bir yolculuktu. Bu destanı bir kitap kapağı gibi görselleştirmemi ya da bu şiiri senin için daha epik bir üslupla seslendirmemi ister misin?